Merhaba arkadaşlar. Bugün e, bir video çekiyoruz. Sadece kızların bildiği kelimeleri soruyorum kocama. E, bakalım hangi kelimeleri bilecek. Hazır mısın?
Evet.
O zaman soruyorum. E, balyaj.
Şey makyajla ilgili, saçla ilgili bir şey değil mi bu?
Evet, saçla ilgili.
Tam saçları böyle yuvarlak yuvarlak yapıp rulo gibi yaptığınız şey değil mi?
Yani tamam, o olur.
Rulo köfte gibi duruyor ya kafanız.
O değil ama evet, o değil.
O değil mi balyaj? O takılan şey değil mi? Saç saç kıvırıp.
Değil.
Tamam. <laughs> Tamam.
Ama saçla ilgili bir şey.
Tam o kadar yani. Benim bildiğim balyaj başka bil- bilgim yok.
Tamam, sıradakine geçeyim o zaman. Ee, deep liner.
Eyeliner'ın dibinden çekilen mi? <laughs> Eyeliner şöyle çektiniz değil mi şuraya?
Evet.
E, dipi bu ne? Dip liner ne oluyor? Saçının dibine mi çekiyor? Ne yapıyor?
<laughs>
Onu da bilmiyorum.
Saçın dibine. Yaklaşmışsın aslında.
Saçla alakalı bir şey mi oluyor?
Hayır.
Tamam gözün. O zaman tam buradan mı çekeceğim?
Evet.
Şöyle. Gözün içine mi çekiyorsunuz yoksa?
Tamam, göze çekilen bir şey diyeyim.
Ha.
Ee, bigudi.
Ne?
Bigudi.
Bigudi.
Evet.
Vallahi ben öyle bir kelime olduğunu bile bilmiyordum. Bunu direkt geç. <laughs> Hiçbir fikrim yok yani.
Ee, o zaman krepe.
Klepe mi?
Krepe.
R L.
Evet.
Valla bizim klepe dediğin normalde tutturmalı bir şeydir. Sizdeki krepe. Öyle mi? Valla bunu da ilk defa duydum. Krepe.
Hiçbir fikrin yok mu?
Hiçbir fikrim yok ya. Nereden olsun?
Hiç duymadın mı?
Vallahi duymadım hiç. Krepe diye bir kelime olduğunu bile bilmiyorum yani. Krepin sonuna E'yi koymuşlar işte yani. Onun gibi bir şey. Bir tık.
Hmm.
Ama ne olduğuna dair bir fikrim yok.
French.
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 Bu da mı makyajla alakalı bir şey? Değildir ya.
Bilmiyorum. Yani kadınlarla ilgili deyince sadece makyaj mı geliyor aklına?
Yani French, French kiss falan <laughs> filan o tarz şeyler var. Onun gibi bir şey mi?
Hayır.
Değil mi? Bilmiyorum bunu da. Hiçbir fikrim yok bununla ilgili.
Ama hiçbirini bilemedin ki.
Niye bay? Bilmiyorum ya. <laughs> Bilsem bilirim.
Balen.
Balen.
Evet.
Bunlar sen biliyor musun?
Evet.
İyi. Ben bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum.
Ben kendim bildiğim şeyleri yazdım.
Ha. Ha, senin bildiğin şeyler bunlar.
Bildiğim, evet, senin bilemeyeceğini düşündüğüm şey.
Hiç, evet bilemiyorum. İyi düşünmüşsün. <laughs> Ya bu da yok.
Bolero.
Bolero.
Evet.
Ama bana bir tık ipucu vermen lazım ya. Bunlar nedir yani? Bunlar hep kadınlar dediği şeyler mi?
Evet.
Bu da yok.
Hiçbir fikrin de mi yok? Bir fikir yürüt.
Vallahi yok. Bolero ne? Ne nasıl fikir yürütebilirim ki?
Yani hiç mi duymadın?
Duymadım. Duysam zaten direkt söylerim ne olduğunu.
Duymuş olman lazım yani. Duyarsın.
Yok vallahi duymadım. Bolero diye bir şey ilk defa duyuyorum bak. Burada söylediğim kelimeleri o son üç dördünü zaten hiç duymadım bile hayatım boyunca.
Anladım. Tamam.
Bu kadar mı?
Evet, benim kelimelerim bu kadardı. Yani e, sadece bal, balyajda birazcık yaklaşmıştın. Ondan sonra da uzaklaştın.
Tam Deep Liner'da da ne? Deep Liner iyiydi vallahi.
Dip liner'da da biraz bildin, evet, gözle ilgili bir şey olduğunu. Teşekkürler arkadaşlar bizi izlediğiniz için.
Kısaymış kral bu.